Öğle yemeğimi yedim burada. Şimdi dışarı çıktım. Güneşli havada biraz hava alayım dedim. Şu an gözlerim içerisi biraz karanlık olduğundan gözlerim biraz şey oldu, karanlık oldu böyle. Karıncalanma oldu. Çok güzel güneş. Ya işte dolandırıldım. Açıklamasını yaptım zaten. Bu vlog da akşam gelir sizlere. Daha artık gerçekten kimseye güvenmiyordum ama bundan sonra da artık daha kimseye güvenmeyeceğim. Hiçbir yani yakınımda, çevremde yani ne bileyim insanlar o kadar kötüleşmiş ki tanıyamıyorum. Olsun hayırlısı, ne yapayım, başıma bir kere geldi. Bundan sonra da daha temkinli, daha dikkatli olmak zorundayım. Bir şeyler alırken, ederken. Yapacak bir şey yok. Ben giden parada değilim, inanın. Aklıma gelmiyor yani bile. Yani 700 lira bir şey değil. Benim için bir şey değil. Ama şimdi bazı insanlar için çok önemli. Yani 100 lira olsun, 200 lira olsun. Ama benim için ben o kadar önemsemedim. Sadece neyi biliyor musunuz? Ben nasıl kandırıldım? Ben nasıl dolandırıldım? Ben işin özü orada yani. Ona çok üzüldüm. Yani nasıl bu hataya düştüm? Nasıl dolandırdılar? Yani paramı almak niyetleri evet ama yani bana nasıl rastladı? Yani ben <laughs> işte gideceği vardı. Yani olacağı vardı. İnanın ben tekrar söylüyorum. Parada değilim. Bana yapılan benim zoruma giden. Ve birçok insan da aynı şekildedir bence. Ama çok paraları giden insanlar da varmış. Anlattığım gibi. Yapacak bir şey yok. Olsun. Can sağlığı olsun ama Allah yedirmez. Allah bir yerden çıkarır. Bunlar bildiğin örgüt olmuşlar. O yazan insanlara da farklı farklı isimlerden farklı farklı numaralar verirlermiş ki aynı olmasın. Hani böyle demek ki daha kolay oluyor. Kaç tane numaraları var bilmiyorum. Ama dediğim gibi Allah'a havale ettim. Artık bundan sonra daha temkinli olacağım. Artık ne yapayım? Yani ben düştüm, siz düşmeyin. Hele ki Instagram olaylarından Trendyol daha güvenilir diye biliyorum ama Trendyol'dan alıyordum, bir sıkıntı olmuyordu. Keşke buradan alsaydım. Yani keşke alsaydım. Trendyol tabii ki Instagram gibi olmaz. Orası kurumsal. Yapacak bir şey yok. Olsun, önümüze bakalım artık.
Bugünkü. Şimdi etkinlik odasına geldim. Yaptığım çantayı, yarım kalan çantayı göstereceğim hemen size. Bunu yaptım. Aslında bu küçük başlamışım. Keşke büyük başlasaydım. Şu şekilde. Şöyle bir çanta yaptım. Altı da bu şekilde. Neyse, bu bitmiş oldu. Bunlar sergiye çıkıp satılacak. Şöyle şu şekilde. Çok tatlı oldu ama çok beğendim. Çıt çıtlı yaptım. Çıt çıtını da taktım. Bu şekilde. Evet. Benim yıllar önce yaptığım iğne oyası çiçeklerim vardı ve ben bunları şimdi bu küçük havluya değerlendirmek istiyorum. Bir tanesiyle de tesbih ucu yapmak istiyorum. Şöyle bir tanesini ayırıp ve takım gibi bir şey olacak bu da. Tesbih ile beraber. Şimdi şöyle koyarım diye yani bir kafamda bir şeyler oluşturuyorum <laughs> açıkçası. Şöyle de bir şey yapabilirim. Ya da kafama göre bir şey yapacağım bunu da. Bir de şöyle bir şey yaparsam. Son anda bunu bitirdim. Hemen göstereyim. Bu yaptığım daha önceki iğne oyası çiçeklerim. Bilemeden atacaklarmış burayı temizlerken. Ben dedim iyi ki atmadınız. Ayırmışlar. Sonra da bunun tesbihini de yapacağım. Ucuna da şöyle tesbih olacak. Ama boncukları yere düşürdüm. Şöyle şunları da takacağım. Güzel bir tesbihimiz olacak. Bugünkü işlerim bu kadar. Vakit çok çabuk geçti. Hiç anlamadım nasıl olduğunu. Evet. Bu şekilde gösteriyorum. Bu havlusu aslında bu takım havlusu. Bu da tesbihi olacak. Ben işten geldim. <laughs> Bir günlük çalıştım. <laughs> Annem Bugün pancar çorbası yapmış.
Hayırlı akşamlar. İyi akşamlar.
Hemen göstereceğim bak. Mısır ekmeğiyle pancar çorbası yapmış annem.
Bir de pilav yaptım.
Şimdi bunu yiyorum. Buraya oturmuş. Annem de ayran içiyor.
Yok, yemeğimi yedim de üstüne de ayran içeyim.
Ağzın ayran hep.
Ha.
<laughs> Hep ayran.
Oğlum da burada. Oğlum.
Bu da ben onda geziyor böyle.
Bugünden beri elma yemiş. Ay inanamıyorum. Az önce şimdi baktım Instagram'a. Yazmıştım. Hani yine yazmıştım. Bana niye dönmüyorsunuz, niye cevap vermiyorsunuz diye. Beni dolandırıcı engellemiş. Instagram kullanıcısı yok diyor yani. Beni engellemiş ya. Şaka gibi. Ben de şimdi ne yapıyorum? <clears throat> Hemen linkini, yani linkini değil, hemen görselde o Instagram'ın görüntüsünü atacağım sizlere. Oradan bakarsınız. Kesinlikle alışveriş yapmayın oradan. Hemen şimdi bu videonun sonunda göreceksiniz. Hemen yukarıda bir işaret olacak. Onların görseli ve oradan alışveriş yapmayın kesinlikle. Ben düştüm, siz düşmeyin. Bugün inan sinirlerim bozuldu ya. Siz beni nasıl engellersiniz? Nasıl yiyeceksiniz o parayı ya? Umarım görürsünüz buradan diyeceğim ama nasıl göreceksiniz? Hem de yazdıklarımı da görüyorlar. Gördükten sonra da engelliyorlar. Bu kadar mı olur ya? Bu kadar mı? Vallahi şaşırdım kaldım. Nasıl bir millet oldunuz? Yani nasıl bir insansınız? Nasıl bir millet oldunuz? Ben şaşkınlıkla gerçekten çok şaşırdım. Allah'ım sizin gibileri bizden uzak etsin. Sizin gibi bu para tuzakçıları size. Bugünkü <clears throat> içeriğim bu kadardı. Günlük vlogum bu kadardı. Şuradan puslanıyor da telefonumun tabii ön kamerası kırık olduğu için tam oradan geçiyor kırık. O yüzden puslu. Neyse artık böyle idare ediyorum şu an. Aslında onu da değiştirmem lazım. Camını. Neyse ben bu vlogu kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu akşam da buradayım çünkü yarın pazar. Babam gitme dedi annemle çünkü yarın kıymalı yaptıracaklarmış. Zaten yarın çocukları oyun alanına götüreceğim. Oradan da eve geçerim. Öyle yani. Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.